Sesli Köşe'ye hoş geldiniz. Bugün 22 Ağustos 2025 Cuma. Ben ve değerli uzmanımızla birlikte Köşegen'deyiz. Her gün olduğu gibi bugünün köşe yazılarını inceledik, sizler için öne çıkanları derledik. Ekonomi, siyaset, toplum, dış politika. Yine dolu bir gündem var. Hazırsanız hemen başlayalım. Ekonomideki sıcak tartışmalarla açılışı yapalım mı? Özellikle Hazine Bakanı'nın dış finansman bulduk açıklaması çok konuşuldu. Ne anlama geliyor bu? İyi bir şey mi borçlanmak?
Şimdi Esfender Korkmaz bu noktada çok net. Diyor ki borçlanmakla övünmek olmaz. Hele ki Türkiye gibi bulunan bu parayı yatırım yerine cariye açığı kapatmak için kullanan bir ülke için hiç olmaz.
Yani sürekli bir borç çevirme hali mi?
Öyle görünüyor ve asıl sorun şu, bu borcu çok yüksek maliyetle buluyoruz. Korkmaz diyor ki kredi notumuz düşük, risk primimiz yani CDS dediğimiz şey çok yüksek. Bu yüzden Brezilya, Meksika gibi ülkeler %5-6 faizle borçlanırken biz %8-9 ödüyoruz. Arada ciddi bir fark var.
Korkunç bir fark.
Kesinlikle. Korkmaz'a göre hükümetin işi kapı kapı borç aramak değil, ülke içinde kaynak yaratmak, tasarruf oluşturmak olmalı. Asıl mesele bu.
Bu borçlanma meselesi bir yanda, bir de hayat pahalılığı var. Enflasyon yani. Murat Sururi Özgülbül'ün enflasyon için kullandığı tabirler çok çarpıcı geldi bana.
Evet, çok çarpıcı. Özgülbül enflasyona meşru hırsızlık diyor, hatta daha da ileri gidip gasp diyor.
Gasp? Neden peki?
Şöyle açıklıyor. Enflasyon diyor, iktidarların para basma gücünü, yani devletin otoritesini kullanarak bilerek yarattığı bir şey. Ve bu yolla bizim cebimizdeki paranın değerini düşürüp onu zorla alıyor.
Vay canına! Tarihten örnek de veriyor sanırım.
Veriyor, evet. Roma İmparatorluğu, Osmanlı, hani paranın içindeki değerli madeni azaltırlardı ya, tağşiş deniyor buna. İşte bu da bir nevi enflasyon yaratmaktı diyor. Ve bu durum o devletlerin çöküşünü hızlandıran şeylerden biriydi.
Günümüzdeki kağıt parayla nasıl bağlıyor bunu?
Aynı mantık diyor. Bugün de kağıt paranın miktarını kontrolsüzce artırırsanız veya paranın itibarı düşerse değeri azalır, bu da enflasyon. Ve en önemlisi bu durum bir servet transferine yol açıyor. Yani para kaybeden vatandaştan parasını koruyabilen veya borçlu olan kesime kaynak aktarılıyor.
Çok net bir anlatım. Peki bu ortamda yoksullukla mücadele için cumhur reyonları gibi öneriler çıkıyor. Mustafa Mutlu buna farklı bir açıdan rakamlarla bakmış.
Evet, Mutlu ilginç bir hesap yapıyor. Diyor ki, Türkiye'de 85,8 milyon insan var. Bunun 21,7 milyonu doğrudan devletten maaş alıyor. Kim bunlar? Emekliler, dullar, yetimler, kamu çalışanları.
Büyük bir rakam.
Çok büyük.
Buna bir de özel sektördeki 7 milyon asgari ücretliyi ekleyin ki onların maaşını da dolaylı yoldan devlet etkiliyor, sayı 28,7 milyona çıkıyor. Neredeyse nüfusun üçte biri.
Evet, neredeyse.
İşte Mutlu diyor ki, bu kadar büyük bir kitlenin alım gücü düşmüşken, marketlerin sadece %10-15 reyonunda birkaç ürünü ucuza satmak, yani bu cumhur reyonları, çözüm falan değil.
Ne peki çözüm ona göre?
Çok net. Bu insanlara adam gibi zam yapmak lazım diyor. Bu tür projeler halkı oyalamaktan, yoksulluğu kalıcı kılmaktan başka bir işe yaramaz diye ekliyor.
Ekonomideki eşitsizliğin bir başka yüzü de vergi rekortmenleri listesi. Orada bir tuhaflık var. Mehmet Yılmaz ve Korkusuz Kalem Osman Ferit dikkat çekmiş.
Evet, Mehmet Yılmaz ilk 100 rekortmenin 79'unun ismini gizlemesine utangaç zenginlik diyor. Ve bu oran her yıl artıyormuş.
Utangaç zenginlik. Neden gizliyorlar peki isimlerini?
Yılmaz'a göre muhtemelen bu parayı nereden kazandın sorusundan kaçmak için. Özellikle diyor, kamu ihaleleriyle falan ani zenginleşmelerin olduğu hesap sorulamayan yerlerde bu gizlenme daha yaygın olabilir.
Osman Ferit de benzer bir şey mi söylüyor?
Evet, o da diyor ki vergi rekortmeni olmak aslında gurur duyulacak bir şey olmalı. Neden saklanırsın ki? Belki de kamu vicdanına hesap vermekten çekiniyorlar. Yani bu gizlilik aslında ülkedeki şeffaflık ve gelir adaleti sorununu da gösteriyor bir bakıma.
Bu ekonomik sorunlar ve eşitsizlikler ister istemez siyasete yansıyor tabii. Emre Kongar, ülkenin temel sorunları neden çözülemiyor diye sormuş ve yapısal nedenler sıralamış.
Kongar'ın analizi oldukça derin. Diyor ki sorun sadece iktidarın yetersizliği değil. Mevcut rejim de yanlış ve yetersiz. Üstelik hem rejim hem iktidar dış güçlerin yani emperyalizmin etkisi altında.
Yani sorunların kaynağı bizzat yapının kendisi mi?
Kongar'a göre öyle. Zaten sorunları üreten veya büyüten bu yapıdan çözüm beklemek hayal diyor. İktidar kendi yetersizliğini örtmek için yargıyı falan da kontrol altına alıp bir şahsım devleti kurdu diyor. Ama bu sorunları çözmek yerine daha da kötüleştirdi. Şimdi de rejimi daha totaliter yapmaya çalışıyorlar. Yani sorunlar geçici değil, köklü.
Bu yapısal sorunlara bir de Zülal Kalkandelen'in bahsettiği ilkesizlik ve ikiyüzlülük eklenince tablo daha da kararıyor galiba.
Kesinlikle öyle. Kalkandelen siyasetteki bu duruma çok net örnekler veriyor. Mesela diyor, Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu parti değiştirdi ya. Nasıl oluyor da kendi partine gelenleri alkışlayıp gidenleri hain ilan edebiliyorsun?
Evet, bu çifte standart çok yaygın maalesef.
Sadece bu değil diyor Kalkandelen. Hatırlayın, çözüm sürecinde Bahçeli'yi Öcalan açılımı yüzünden alkışlayan sözde solcular vardı.
Ya da iktidarla ilişkisi belli olan tarihçi Erhan Afyoncu'yu öven sözde Atatürkçüler. Hep aynı ikiyüzlülük.
Peki ne yapılmalı ona göre?
Özellikle Cumhuriyet devrimi ve laiklik gibi temel konularda asla taviz verilmemeli diyor. Ve Uğur Mumcu'nun o meşhur sözünü hatırlatıyor, fırıldak olmayın.
Bu ilkesizlik sadece siyasetçilerde mi var yoksa toplumda da bir karşılığı var mı? Ahmet Talimciler sanki bu noktaya, yani toplumsal unutkanlığa değinmiş.
Evet, talimciler çok kritik bir noktaya parmak basıyor. Diyor ki, Türkiye'de gündem o kadar hızlı değişiyor ki her şeyi çok çabuk unutuyoruz. Hatta unutmak iyi bir şey gibi görülüyor neredeyse.
Hafızayı beşer nisyan ile maluttur derler ya.
İşte bu unutkanlık yüzünden aynı hatalar, aynı sorunlar tekrar tekrar yaşanıyor diyor. Mesela bir diploma sahteciliği çıkıyor, konuşuluyor, unutuluyor. Ya da Çerçioğlu'nun parti değiştirmesine bile herkes kendi durduğu yerden farklı tepki veriyor.
Yani ilkesel bir duruş yok mu?
Talimciler onu söylüyor. Yanlışa kim yaparsa yapsın her zaman yanlış diyemediğimiz sürece doğrular güme gidecek. Hesap sorma kültürü olmayınca da siyaset işte bu halde olacak diyor.
Şu Aydın meselesine biraz daha yakından bakalım. Mehmet Şakir Örs ve Çiğdem Toker de yazmış bu konuda.
Mehmet Şakir Örs olayın hemen sonrasını anlatıyor. CHP mitinginde halk "Özlem istifa" diye bağırmış. Seçmen kendini aldatılmış hissediyor diyor. Bu olay siyasette ilkenin, çizginin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Partiler aday belirlerken daha dikkatli olmalı, demokratik yöntemler kullanmalı diyor.
Çiğdem Toker de işin finansal boyutuna bakmış galiba. Bir kredi meselesi vardı.
Evet, Toker İller Bankası Genel Müdürü Recep Türk ile konuşmuş. Olay şu, Çerçioğlu'nun transferiyle aynı zamanda Aydın'a bir kredi çıktığı haberi yayıldı ya.
Evet, sanki transferin ödülü gibi algılandı.
İşte Türk diyor ki o kredi aslında 10 belediyeyi kapsayan, çoğu da CHP'li, 200 milyon euroluk büyük bir paketin parçasıymış. Avrupa'dan gelen bir afet kredisiymiş.
Peki neden sadece Aydın duyuruldu?
Türk, ticari sır falan demiş ama Toker kritik bir detayı yakalamış. Türk, Aydın Belediyesi'nin bu kredi için randevu talebinin parti değiştirmeden bir hafta önce 6 Ağustos'ta yapıldığını söylemiş. Bu da tabii işin arka planına dair soru işaretleri doğuruyor.
Anladım. Peki iktidar cephesinde Cumhur İttifakı içinde durumlar nasıl? Sertaç Eş orada bazı gerilimler olduğunu yazmış.
Evet, Eş iki ana konuda gerilim olduğunu söylüyor. Birincisi İBB soruşturmaları, ikincisi de DEM Parti ve Öcalan üzerinden yürütülen yeni süreç.
Bu yeni süreç MHP için zorlayıcı galiba.
Eş'e göre öyle. Bahçeli bu sürece Erdoğan kadar, hatta belki daha fazla sahipleniyor gibi görünüyor diyor.
Ama MHP tabanında ciddi bir rahatsızlık var. Hatta MHP'li Selahattin Yılmaz'ın gözaltına alınmasında MHP yönetiminden önceden olur alınmış olması ihtimali yüksek diyor.
Yani MHP yönetimiyle tabanı arasında bir makas mı açılıyor?
Bir gerilim olduğu kesin. Eşin tespiti şu: AKP'nin bu yeni süreci tam olarak sahiplenmemesi, daha mesafeli durması, süreci bu kadar önde götüren MHP'yi zorluyor.
Liderlerin pozisyonları demişken Orhan Uğuroğlu da kendi kitabı Proje üzerinden bazı sorular sormuş.
Uğuroğlu kitabında sorduğu soruyu hatırlatıyor. Erdoğan geçmişte BEOP eş başkanıyım demişti. Peki o dönem Kılıçdaroğlu, Bahçeli, Akşener ne yapıyordu? Bu projenin neresindeydi?
Muhalefet liderlerine bir eleştiri mi var?
Evet, özellikle Kılıçdaroğlu ve Akşener'i Erdoğan'ın anayasaya aykırı olduğu söylenen üçüncü adaylığına aman mağdur olmasın diye göz yummakla eleştiriyor. Bahçeli'yi de tek adam rejiminin mimarı olarak tanımlıyor. Bir de Ümit Özdağ'ın 2017'deki uyarısını hatırlatıyor. Başkanlık ısrarı felakete götürüyor. Önce başkanlık, sonra federasyon.
Peki tüm bu karmaşa içinde ana muhalefet yani CHP ne durumda? Özlem Yüzak ve Necati Doğru'nun yazıları var bu konuda.
Özlem Yüzak, CHP'nin laik, demokratik Türkiye mücadelesini tek başına büyük bir abluka altında verdiğini söylüyor. Ama diyor toplumdaki çürüme o kadar derin ki, sahte diplomalar, adaletsizlikler, CHP'nin tek başına gücü yetmez. Örgütlü güç lazım, sendikalar, odalar destek vermeli. Bu hepimizin mücadelesi, ya birlikte direneceğiz ya da hep birlikte kaybedeceğiz diyor.
Necati Doğru ise sahadaki havayı anlatıyor sanırım.
Evet, Doğru, Özgür Özel'in mitinglerindeki atmosferi yazmış. Mesela Üsküdar mitingini anlatıyor, halkın Özel'e büyük bir umutla sarıldığını, onu eski dönemi kapatacak yeni lider gibi gördüğünü gözlemlemiş.
Hangi sloganlar öne çıkıyor?
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz ve Özel'in birleşe birleşe kazanacağı sözleri meydanlarda çok güçlü yankılanıyormuş Doğru'nun tespiti. Meydanların ruhu değişim istiyor ve sandığı bekliyor.
Siyasetten biraz çıkıp toplumsal sorunlara bakalım. Saygı Öztürk hem üniversiteleri hem de tarımı yazmış. İkisi de pek iç açıcı değil galiba.
Hiç değil. Öztürk üniversiteler için vahim diyor. Liyakatsizlik diz boyu, kişiye özel kadrolar, akraba kayırmacılığı. Hatta Konya'da çaycılıktan genel sekreterliğe yükselen bir örnek veriyor. Rektörlerin atanma şekli değişince üniversitelerin özerkliği bitti, siyaset girdi diyor.
Sahte diploma skandalıyla da bağlantılı mı bu durum?
Öztürk öyle bağlıyor. Bu liyakatsizlik sadece üniversitede değil, devletin kritik yerlerinde de olabilir demek bu diyor.
Tarım tarafı ise daha da fena. Özellikle doğuda şap hastalığı felaket boyutunda. İran'dan gelen hayvanlar aşı yok, ekipman yok, hayvanlar ölüyor, müdahale yetersiz.
Çiftçinin durumu nasıl?
Perişan. 1 trilyon 200 milyar lira borç var diyor. Devletin 6,4 trilyon lira destekleme ödemesi gerekiyormuş ama ödenmiyormuş. Buğday, arpa, mısır, fındıkta rekolte düşük, patates, soğan tarlada kalmış maliyet yüzünden. Öztürk uyarıyor. Borçlar ertelenmez, yeni kredi verilmezse tarım biter.
Deniz Zeyrek de Kars ve Ardahan'daki bu şap salgınına odaklanmış, durum gerçekten ciddi anlaşılan.
Zeyrek durumun resmi açıklamalardan çok daha kötü olduğunu söylüyor. Bakanlık az gösteriyor, dezenformasyonla mücadele merkezi ise neredeyse inkar ediyor diyor. Köylüler çaresiz, veteriner yok, yanlış ilaçlar, hasta hayvana aşı derken ölümler artıyor.
En korkuncu ne peki?
Zeyrek'in aktardığı bir iddia var. Hastalıktan ölen ya da ölmek üzere olan hayvanları ucuza toplayıp kesip etlerini piyasaya sürdükleri şüphesi. Bu korkunç bir halk sağlığı riski. Zeyrek, dana deyip geçmeyin diye uyarıyor.
Hayvanlarla ilgili bir diğer can yakan konu da sokak hayvanları. İpek Özbey çok tepkili bu konuda.
Evet, Özbey hayvan katliamı haberlerine, özellikle İstanbul Valiliği'nin toplayın talimatına çok öfkeli. Lüks siteler yapıp sonra hayvan istemiyoruz diyenleri eleştiriyor, katliam yasası, ötenazi gibi laflara karşı çıkıyor, hayvanları öldürmeden kısırlaştırarak barınaklarda yaşatmak mümkün diyor, vicdan çağrısı yapıyor.
Yazısında başka bir konuya da değinmiş sanırım.
Evet, PEN Türkiye'nin bir açıklamasını paylaşmış, Diyanet'in kadın hakları, miras, örtünme ve Hüdapar'ın çocuklara başörtüsü taleplerine karşı laiklik vurgusu yapan bir açıklama bu.
Şehir hayatının derdi bitmez, trafik mesela. Serdal Saraç ve Mehmet Yılmaz bu konuyu yazmış.
Serdal Saraç acı bir gerçeği hatırlatıyor. Türkiye'de günde ortalama 17 kişi trafikte ölüyor. Ama diyor, iktidarlar oy kaygısıyla etkili çözüm üretemiyor. Kendince bir öneri getiriyor. Vatandaşlar ihlalleri çekip bildirsin, cezanın bir kısmını ödül alsın.
İlginç bir öneri. Mehmet Yılmaz ne diyor?
Yılmaz, İstanbul'daki yeni otobüs öncelikli şerit uygulamasını şüpheyle bakıyor. İyi niyetli ama diyor, bizim kural tanımaz sürücülerimiz, magandalarımız bu şeridi de kısa sürede işgal eder. Tıpkı emniyet şeridi gibi özel şerit olur orası da diyor.
Eğitim sistemi de hep gündemde. Abbas Güçlü farklı bir açıdan bakmış.
Güçlü, Çin, Japonya, Kore gibi ülkelerde öğrencilerin okul gezileriyle kendi ülkelerini, tarihlerini, kültürlerini öğrendiğini anlatıyor. Bu da aidiyet duygusunu güçlendiriyormuş.
Bizde durum nasıl?
Bizde tam tersi diyor. Sınav odaklı sistem yüzünden çocuklar kendi mahallesinden bile çıkmıyor, ülkesini tanımıyor. Bize diyor, sınav değil, üretim, milli değerler, sorumluluk ve yaşayarak öğrenme odaklı bir eğitim lazım.
Biraz da dış politika ve adalet konularına bakalım.
Trump ve Ukrayna meselesi var. Güney Öztürk ve Hakan Okçal yazmış.
Güney Öztürk, Trump'ın Oval Office'te Avrupalı liderleri azarladığı o fotoğrafı yorumluyor. Trump, NATO'yu aidat toplayan bir AVM yöneticisi gibi görüyor diyor. Thomas Friedman'dan alıntı yapıyor. Putin, Trump'ı çok kolay manipüle ediyor. Hediye portreler, dua hikayeleri hep stratejik hamleler.
Lagarde'ın da bir yorumu varmış.
Evet, Christine Lagarde ima etmiş, Putin çok hazırlıklı ve zeki, Trump ise tam tersi. Hakan Okçal da Alaska'daki Trump-Putin zirvesine bakmış. Trump'ın önce ateşkesten vazgeçip doğrudan barışa yönelmesini Putin'in etkisi olarak görüyor. Trump'ın altı savaşı ateşkes olmadan bitirdim lafının da doğru olmadığını söylüyor.
Peki barış yakın mı Ukrayna'da?
Okçal pek umutlu değil. Rusya, Lavrov ve Medvedev aracılığıyla Batı'nın güvenlik garantileri ya da NATO konusunda geri adım atmıyor diyor. Kriz kolay bitmez, Trump'ın Nobel umudu da zor görünüyor.
Uluslararası bir başka konuda Fener Rum Patrikhanesi'nin statüsü. Özdemir İnce bu konuyu işlemiş.
İnce, ABD Büyükelçisi'nin lafları üzerine başlayan tartışmayı açıklığa kavuşturuyor. Patrikhanenin ekümenik yani evrensel yetkili statüsünün tarihsel ve dini olarak neden kabul edilemez olduğunu anlatıyor.
Neden kabul edilemez?
Çünkü diyor 323'teki İznik Konsili sadece Roma, İskenderiye ve Antakya'yı ekümenik kabul etmiş. İstanbul başkent olunca önem kazanmış ama bu statüyü resmi olarak hiç almamış. Dahası diğer Ortodoks kiliseleri de Kudüs, Atina, Moskova, İstanbul'un bu iddiasını kabul etmiyor. Yani ne Türkiye ne de ABD bu sıfatı veremez diyor.
Anladım. Son olarak adalet sistemine bakalım. Yargıç Frank Caprio'nun vefatı Yalçın Doğan ve Tolga Şardan'a ilham vermiş.
Yalçın Doğan, o meşhur TV programıyla tanınan, vicdanlı kararlarıyla sevilen Yargıç Caprio'yu anıyor. Onun adaletine duyulan güveni, empati yeteneğini anlatıyor. Sonra da acı bir karşılaştırma yapıyor.
Türkiye ile mi?
Evet, Caprio'nun adaletiyle Türkiye'de yargıya güvenin nasıl düştüğünü, 2010'da %59'dan 2025'te %20'ye ve hukukun üstünlüğü endeksindeki yerimizi 140 ülke içinde 116 karşılaştırıyor. Aradaki uçurum çok büyük.
Tolga Şardan da mı Caprio'dan yola çıkıyor?
Evet, Şardan soruyor, Türkiye'de böyle bir yargıç çıkabilir mi? Çıksa bile görevde kalabilir mi? Sonra Meclis Komisyonu'nda konuşan EMŞA Başkanı Abdurrahman Yılmaz'ın sözlerine yer veriyor.
Ne diyor Yılmaz?
Yılmaz eski bir emniyet müdürü. Diyor ki, terörle mücadele sadece PKK ile olmaz, PYD, PYG gibi tüm yapıları kapsamalı.
Geçmişteki hataları sadece teröristle savaşmak, terörü besleyen nedenleri yok etmemek eleştiriyor. Şehit aileleri ve gaziler rencide edilmesin diyor. Bir de İsrail'in bölgedeki emellerine, Davut Koridoru projesine karşı uyarıyor.
Bugün yine çok önemli konulara, derin analizlere değindik. Ekonomideki borç batağından siyasetteki ilkesizliklere, toplumsal yaralardan adalet arayışına. Aklımızda sorular kaldı. Emre Kongar'ın sorduğu gibi, bu yapısal sorunlar bu yapıyla çözülür mü? Ya da Zülal Kalkandelen'in hatırlattığı gibi, fırıldak olmamak mümkün mü?
Gerçekten de üzerinde durulması gereken çok şey var. Belki de bugünden çıkarılacak en önemli ders, Ahmet Talimciler'in dediği gibi unutkanlığa karşı direnmek, hafızayı canlı tutmak, bir de ilkeli duruş sergilemek, özellikle bu zor zamanlarda. Sanırım yolumuzu bulmak için bu iki şeye çok ihtiyacımız var.
Peki siz ne düşünüyorsunuz değerli dinleyicilerimiz? Bugünkü yazılarda sizi en çok hangi konu, hangi görüş sarstı veya düşündürdü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Köşegen'in bugünkü bölümünün sonuna geldik. Sesli Köşe'yi takip etmeyi, bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi ve çevrenizde paylaşmayı lütfen unutmayın. Yarın aynı saatte günün yeni köşe yazılarıyla yine burada olacağız. Hoşça kalın.